%87'si şu cevabı veriyor. Sabah diyor iş yerime geldiğimde lider ruhlu, yetenekli çalışanlarımdan bir tanesinin istifa etme korkusu. Amerika'da insana böyle önem veriliyor. Vallahi biz eğitimlerimizde soruyoruz üst düzey yöneticilere. Sizi diyoruz gece uyutmayan şey nedir? Genelde fabrikada işte bir şey olursa yani maddeyi tarif ediyorlar.
Geri dönmüş çek var mı?
Maddeyi tarif ediyor. İnsanı, kimse insanı tarif etmiyor.
Ödemeler yerinde mi?
Yani biz de diyoruz ki ey üst düzey yönetici, sana bu imkanları kazandıran bu yol arkadaşlarındır. Bu yetenekli insanlardır. Dolayısıyla asıl seni gece uyutmayan şeyin bu yetenekli çalışanlarını kaybedersen her şeyi kaybedeceğin gerçeğidir diyoruz. Bakın bu çok önemli. Lider vasıfta yetenekli insanları şirketler bünyelerinde tutamıyorlar. Şirketlerimizin sorunlarını anlatıyoruz ya hani.
Evet.
Bir tanesi de bu. Bakın bizim şirketlerimizde meritokrasinin uygulanması gerekir. Nedir meritokrasi? Diyor ki meritokrasi, şirkette, kurumda liyakata dayalı kariyer yapılanması diyor. Bir insan yükselecekse yetenekleri, vasıfları, kariyeri, liderliği, yöneticilik vasıfları varsa yükselmelidir. Meritokrasinin uygulanmadığı şirketlerde çok sorunlar yaşanıyor arkadaşlar. Özellikle bizim şirketlerimizin %98 aile şirketi. Aile şirketlerinde bir bakıyorsunuz baba, oğul, ondan sonra damat, gelin, amca çocukları, dayı çocukları hepsi beraber çalışıyorlar. İdealist bir işte Amerika'da okumuş, İstanbul'da okumuş, üniversite bitirmiş, ben iş hayatında başarılı olacağım, üst düzey yönetici olacağım, İlk 5 yıldan sonra bir yerin genel müdürü olacağım diyen bir arkadaş bir aile şirketine girdiği zaman önünün tıkalı olduğunu görüyor. Ondan daha vasıfsız aile üyesi olduğu için ama ondan daha az yetenekli olan insanlar üst düzey koltukları işgal etmişler. Ondan daha vasıflı arkadaşlar sırf aile şirketi olduğu için üstlere tırmanamıyorlar. Bunu son zamanlarda, özellikle son 20 yılda büyük şirketler bu sorunu çözmeye başladılar. Bizde bir de şey var, damat ekonomisi vardır arkadaşlar. Elti ekonomisi vardır, damat ekonomisi vardır. Kardeşler arasında çekişme vardır. Aile şirketlerinin batmalarındaki sebepler araştırılıyor. Ondan sonra bakın 1990 ile 2010 yıllar arasında Kayseri'de 50 tane büyük aile şirketi batmış. Hepsini araştırın. Temelinde ne var biliyor musunuz? Yönetim zafiyeti. Sebep?
Hanedanın içerisinde güç mücadelesi. Temel sebep bu. Profesyonel olamama, kurumsallaşamama, kurmaylaşamama sorunları.
İşi ve
Meritokrasi değil de otokrasinin hakim olduğu, totaliter bir rejim gibi böyle sadece aile üyelerinin karar verici organa sahip olmaları, aşağıdan gelen bürokrat çalışanların, teknokrat çalışanların şirket yönetiminde söz sahibi olamamaları ve onların enerjisinden aile şirketinin faydalanmamasından kaynaklı sorunlardan dolayı iflas ediyorlar ve silinip gidiyorlar. Bunu yerine getiren holdingler ya da şirketler bunu başarıyorlar, ileriye götürüyorlar. Ya burası kraliyet değil ki.
evet.
Burada monarşi yok ki. Burada biz para kazanacağız. Bir şirketin yeryüzünde yaşamasının temel sebebi değer katmaktır, miras bırakmaktır ve para kazanmaktır. Sen bunu görmezden gelir bir siyasi parti gibi, ondan sonra bir ülke yönetir gibi, ondan sonra beylik, derebeylik yönetir gibi şirketini yönetirsen şirketin uzun soluklu olmaz. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz bütün şeylere, şirket sahiplerimize. Bakın bu meritokrasi çok önemli. Yani şirketlerde bir de en çok yaşadığımız sorunlardan bir tanesi de sosyal rekabet önyargısı dediğimiz bir hastalık var arkadaşlar. Sosyal rekabet önyargısı. Yani diyor ki bir insan yükselişe geçtiği zaman onu herkes kötülemeye başlar. Aynı sorun biliyor musunuz meritokrasiyle? Şirketlerde tabandan tavana doğru biri kalkışa geçmiştir. Uçağın böyle kalkıyor gibi bir anda yaptıklarıyla, yetenekleriyle, şirkete kattığı katma değerle, kazandırdıklarıyla parlayan bir yıldız vardır.
Ön plana çıkıyor.
Diğer ondan sonra sönmüş yıldızlar parlayan yıldızın kuyruğuna takılıp onu söndürmeye çalışırlar.
Baskı yaparlar.
Baskı yaparlar. Dolayısıyla üst düzey yöneticilerin bunları da çok iyi görmesi gerekiyor. Biz buna şirket içinde çatışma, mobbing, buna benzer çok terim var.
Mobbing.
Bunlar yaşanıyor. Bunların yaşanmaması için bir şirketin çok iyi kariyer yönetimi oluşturması lazım. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bakın bizim ülkemizin ekonomisinin lokomotifi özel sektördür. Özel sektör eğer ayağa kalkmazsa Türk ekonomisi ciddi derece yara alır. Bugün son 10 yıla baktığınız zaman Türkiye ekonomisinin %92'si özel sektör eliyle büyümüş. %8'i kamu eliyle büyümüş. Dolayısıyla bu sorunlar özel sektörümüzün en temel sorunları olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bizim özel sektörümüzün, şirketlerimizin yönetimleri içerisinde başka sorunlar da var. Mesela balkanizasyon sorunu yaşıyor bizim şirketlerimiz. Balkanlaşma sorunu yaşıyor. Hani bu Balkanlaşma bildiğiniz Balkan devletlerinden gelen bir terim. Diyor ki Balkanlarda o kadar çok etnik grup var ki bunlar sürekli bölünüp birbirine düşman oluyorlar. İş hayatına bunu uyguladığınız zaman iş hayatında şirketlerde bir balkanizasyon sorunu yaşanıyor.
Nedir bu balkanizasyon sorunu? Şirkette gruplaşmalar, hizipleşmeler meydana geliyor. Atıyorum yönetim kurulu başkanı bir kardeş, yönetim kurulu başkan yardımcısı öteki kardeş, genel müdür öteki kardeş. Herkesin bir ekip oluşuyor orada.
İnformel ilişkiler.
Evet. Dolayısıyla bu tezgah altı ilişkilerden dolayı insanlar resmi ilişkilerini yerine getiremez. Kime daha yakın olursan şirkette daha çok yükselirsin pozisyonu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bizim özel sektörümüzdeki şirketlerin, büyüyen şirketlerin, yenilikçi şirketlerin, bunlar nedir? Çalışan sayısı 50 ve üzeri olan şirketlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu tür sorunlar yaşanıyor. Bir de kuşak çatışmasına değinmek istiyorum ben.
Buyurun lütfen.
Kuşak çatışması çok önemli. 1945'te İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Almanya'da, İngiltere'de, değerli arkadaşlar, Fransa'da genç kalmamış, üretime destek verecek. Hükümetler fabrika kuruyor ama çalışacak genç yok. Zaten o yıllarda bilirseniz, hatırlarsanız 1960'lı yıllar Türkiye'deki genç nüfusun Almanya'ya taşındığı yıllardır. Niye? Nüfus yok ki. Nüfus nerede? Herkes savaşta öldü. Hükümetler şöyle bir karar alıyorlar. Çocuk yapan herkese para vereceğiz. 1945 ve sonrasında baby boomer deniliyor buna. Bebek patlaması dönemi yaşanıyor Avrupa'da. Herkes çocuk yapıyor. Niye? Üretime katkı sağlayacak genç insanlar yetiştirmek zorundayız. İşte baby boomer kuşağı dediğimiz bir kuşak ortaya çıkıyor. Savaş kuşağı. Bunlar 1960'lı yıllardan sonra iş hayatına dahil oluyorlar. Daha sonra 64 ile 80 arasında doğup 80 sonrasında iş hayatına dahil olan bir X kuşağı ortaya çıkıyor.